Bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve men azlamu mimmen iftara alallahil kezib ve huve yud'a ilel İslam. Vallahu la yehdil kavmel zalimin. Sadakallahu lazım. Saf suresinin 7, 8, 9. ayetlerini okuyacağız kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Saf suresinin 7. ayetinde buyuruyor ki: "Ve men azlamu mimmen iftara alallahil kezibe ve huve yud'a ilel İslam." İslam dinine davet edildiği halde Allah'a karşı yalan söyleyenden daha zalim kim olabilir ki? Kesinlikle ondan daha zalim yoktur. Allah'a iftira eden, kendisine vahyedilmediği halde bana Cebrail geldi vahyetti diyenden daha zalim, daha kafir kim olabilir ki? Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalim kavimlere hidayet vermez çünkü zalim, çünkü yalancı, çünkü iftiracı, çünkü sahtekar. Reşat Halife gibi. Niye bunlar Allah'a iftira ediyorlar? Niye yalan söylüyorlar Allah'a karşı? İslam'a davet edildikleri halde bu yalanlar, bu iftiraları niye yapıyorlar? Şunun için. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi efvahihim. Ağızlarıyla üfleyerek Allah'ın dinini söndürmek istiyorlar. Nasıl üflemekle dini söndürüyorlar? Peygamberin hadisleri peygamberden 300, 200-300 sene sonra yazıldı diye küfrünü işleyenler. İşte böyle bir yalan, küfür yalanını yapanlar. Bak ağızlarıyla dini söndürmeye çalışıyor. Peygamberi yok etmeye çalışıyorlar. Hadisler peygamberden şu kadar sene sonra yazıldı diyen kafirlerin ta kendileridirler. Bunun ana kaynağı, bunun menbaı, bunun mucidi İslam'ın azılı düşmanı Goldziher kafiridir. Bu Yahudi bir kafirdir. Sonra Hristiyan olmuştur. Macar Yahudilerindendir. İşte İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçılar ve inkarcı 19. zındıklar bu hadisler peygamberden şu kadar sonra yazmışlar. Bu gavurun peşine gidiyorlar. Efendim, şefaat yoktur diyorlar. Bakın, Kur'an 30'dan fazla şefaattan bahsediyor. Miraç yoktur diyorlar. Kur'an miracı anlatıyor. Necm suresinin 8. ayetinden 18. ayetine kadar. Miracı anlatıyor. Bunlar kader yok diyorlar. Kur'an baştan sona kaderden bahsediyor. Bunlar kabir azabı yok diyorlar. Kur'an kabir azabı var diyor. Allah Resulü mütevatir hadislerinde kabir azabı var diyor. Böyle gavurluk yaparak ne yapıyorlar? Allah'ın nuru olan İslam'ı yok etmeye, söndürmeye çalışıyorlar.
Bilmiyorlar, inanmıyorlar ki vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de, sevmese de 19 kafirleri, inkarcı ilahiyatçı kafirleri istemeseler de, hoşlanmasalar da dinsiz laikler, beton kafalı laikler, putperest kemalistler, İslam düşmanı komünistler, masonlar, deistler istemeseler de vallahu mutimmu nurihi. Allah mutlaka nurunu tamamlayacaktır. İslam yeryüzünde hakim olacaktır. Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki, gecenin gündüzün girdiği her yere İslam girecektir. Azizlerin izzetiyle, zelillerin zilletiyle. Yani azizler, İslam'a dost olup yardım edenlerin izzetiyle Allah İslam'ı yüceltecektir. Zelillerin, alçakların, şerefsizlerin, inkarcıların, inkarcıların inkarına rağmen onlar zelil, perişan olacaklar. Allah İslam'ı dünyanın her tarafına koyacaktır. Allah Resulü bunu bize söylüyor. O vaadinde sadıktır. Devam ediyor Yüce Rabbimiz. Huvellezi ersele resûlehu bil huda ve dinil hak. O yüce yaratan ki Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı hak dine göndermiştir. Hidayetle göndermiştir. Niçin? Neden? لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ kulli. Bütün dinlere üstün kılsın diye. İslam'ı bütün dinlere Allah üstün kılmıştır, kılacaktır bundan sonra. Peki bugün Müslümanların hali nedir? Bugünkü Müslümanların hali inkarcı ilahiyatçıların, inkarcı 19'cuların ve diğer kafir gibi yaşayan Müslümanların zilletinden, dünyaya olan düşkünlüğünden ötürü bu perişanlığa düşmüşüzdür. Ama bu hiçbir zaman bizim aşkımızı, zevkimizi, maneviyatımızı kırmasın. Allah'ın inayetiyle kısa zamanda yeryüzünde hakimiyet Allah'ın olacaktır. %100 buna inanıyoruz. İnkarcı ilahiyatçılar televizyonlara çıkıyorlar, İslam düşmanlığını, içindeki o düşmanlığı döküyorlar. Diyorlar ki bakın İslam dünyasının haline, şu Müslümanların haline bakın. Bu Müslümanların hali sizin gavurluğunuzdan meydana geldi. Hakkı savunmadınız, gavurların yanında yer aldınız. Onun için bu hale düştük biz.
Siz yok olacaksınız Allah'ın inayetiyle. Bakın bir misal veriyorum. Şu anda bulunduğumuz iktidar İslami bir iktidar değildir. İslam'ın hükümleri geçerli olmadığı bir zamanda yaşıyoruz. Ama buna rağmen bakın Türkiye Cumhuriyeti kurulalı belli bu kadar kalkınma, ilerleme olmamıştı. Demek ki bakın bütün dünya düşman olmasına rağmen, halbuki bir şey yaptığı da yok yani fazla. İslam'ın arzu ettiği çok bir şey yok meydanda. Buna rağmen dünya düşman. Düşman olmasına rağmen Türkiye ilerliyor. Ve daha çok ilerleyecek. Allah'ın inayeti bir gün gelecek. Putlar, putperestler, küfür ve dinsizlik, gavur kanunları hak ile yeksan olacak. Evet. Yerin dibine geçecek Allah'ın inayetiyle. Bizim bundan umudumuz vardır. Biz hiçbir zaman umudumuzu kesmedik Cenab-ı Hak'tan. Kıymetli kardeşlerim, bu okuduğum ayetler Saf suresinin 7, 8, 9. ayetleriydi. Nisa suresinin 115. ayetini okuyacağım sizlere muhterem kardeşlerim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَب۪يلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Sadakallahu azim. Kim Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet eder, hadislerini, sünnetlerini inkar ederek düşmanlık yaparsa, min ba'di ma tebeyyene lehul huda, hidayet yolu kendisine beyan olduktan sonra, Kur'an geldi, hidayeti anlattı. Küfür kanunları geçersiz dedi, Allah'ın kanunları şunlar dedi. Her şeyi anlattı bize. Hidayet beyan olduktan sonra peygambere muhalefet edenler ve yettebi gayre sebilil müminin, müminlerin yoluna tabi olmayanlar, inkarcı ilahiyatçılar. Siz müminlerin yolunda gitmiyorsunuz. Yalancı peygamber Reşat Halife, İslam düşmanı dinsiz Ahmet Subhi Mensur'un fikirlerinden besleniyorsunuz. Ben onları okuyorum, sizi okuyorum, sizi dinliyorum, onların fikirlerini savunuyorsunuz. Değişik şekilde çalışıyorsunuz. Açıklıyorsunuz. Şeytanlık yapıyorsunuz. Bu şeytanlık Allah'ın yanında geçerli değil. Biz Müslümanların bilenlerin yanında da geçerli değildir. Siz ancak Erem gibilerini, İskender gibilerini, cahil cuhela, İslam'ı anlamaz, dini anlamaz, Kur'an'dan haberi yok kimseleri aldatırsınız. Bizi değil.
Nuvellihi ma tevalla. Gittiği o yanlış yolla, küfür yoluyla onu baş başa bırakırız. O kafir fikirleriyle baş başa bırakırız. Ve nuslihi cehennem. Onu sonunda cehenneme atarız. Ve saat masira. Gittiği o kötü yol ne kötü yoldur. Ne çirkin bir yoldur. Ne kötü bir duraktır. Şimdi ben soruyorum İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçılara, 19'culara soruyorum. Siz kimin yolunda gidiyorsunuz? İslam dünyasında dört hak mezhep vardır. Şiaların dini mecusiliktir. Onların mezhebi mezhep değildir. Mecusi dinidir. Hiçbir Şia Müslüman değildir. Asla ve kata. Müslüman olanlar da bizdendir. Peki bu dört mezhebin dışında cemaat var mı? Nereye gidersen git, ya Hanefi'dir, ya Maliki'dir, ya Şafii'dir, ya Hanbeli'dir. Bu dört mezhep hak mezhep olarak İslam ümmeti tarafından kabul edilmiştir. Peki siz bu mezheplerin hiçbirisini kabul etmiyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz? Reşat Halife kafirinin peşine gidiyorsunuz. Ahmet Subhi Mensur'un peşine gidiyorsunuz. Goldziher kafirinin fikirlerini getirip bu millete anlatıyorsunuz. Evet. O zaman siz müminlerin yolunda değilsiniz. Kimin yolundasınız? Şeytanın yolundasınız. Siz cehennem köpeklerinin yolunda gidiyorsunuz. Evet, böyle ağır söylüyorum ki belki kafanıza tak desin, bir düşünesiniz. Düşünce melekeniz yoktur sizin. Am ala kulubin akfaluha. Efela yetedebberunel Kur'ane em ala kulubin akfaluha. Muhammed suresinde buyuruyor ki Cenab-ı Hak, bunlar Kur'an'ı düşünmezler mi? Kalpleri kilitli mi? Mühürlü mü bunların kalpleri? Evet ya Rabbi. Bunların kalpleri mühürlüdür, kulakları mühürlüdür, gözleri perdelidir. Hakkı işitmez, hakkı görmez, hakkı düşünmezler. Tefekkür etmezler bunlar. Bunlar şeytanın peşine gidenlerdirler. Demek ki peygambere muhalefet, onun hadislerini inkar etmek, peygambere düşmanlık yapanlardır. Hadisler peygamberden 300 sene, 200 sene sonra yazıldı diyenler kafirlerin ta kendileridirler. Batı'nın karanlık odalarında yetiştirilmiş İslam düşmanı dinsiz Reşat Halife'nin fikirlerini savunuyorsunuz siz. Yanlış yoldasınız. Ey Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklı, Hayri Kırbaçoğlu, kendinize gelin. Allah'a dönün. Küfürden dönün. İslam'a dönün.
Evet, bir ayet daha okuyayım kardeşlerim. O da Furkan suresinin 27-28. ayeti. Dikkatle dinleyelim lütfen. Bu ayetleri tekrar tekrar okuyacağız. Onların kafasına vura vura okuyacağız. Ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasul sebila. Kıyamet gününde ellerini parmaklarını ısırarak omuzlarına kadar yiyecekler. Tekrar bitecek, tekrar yiyecekler. Böyle azap görecekler. Yakul ve şöyle diyecek parmaklarını ısırarak. Ya leyteni ittehaztu ma'ar rasulü sebila. Keşke peygamberle beraber yol alsaydım. Keşke onun peşinden gitseydim. Keşke onun dediklerini deseydim, yaptıklarını yapsaydım. Bunların, inkarcıların dininde bayram namazı yoktur. Zekat verme yoktur. Kur'an zekat verin diyor. O diyor ki Reşat Halife olan olmayana versin. Mehmet Okuyan diyor ki, Bayraktar Bayraklı diyor ki diğerler de böyle. Zekatın veriliş şekli yoktur Kur'an'da. Allah verin diyor, o diyor ki yoktur verilecek. Bak görüyor musun? Sünnet yoktur. Ezan yoktur. Bunlarda hiçbir şey yoktur. Bunlar İslam'ın hiçbir şeyine inanmıyorlar. Ondan sonra da bize diyorlar ki siz Resulü yüceltiyorsunuz. Biz Allah Resulü yüceltmiyoruz. Allah yüceltmiş. Ezanda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen ezan-ı şeriftir. Allah yüceltmiştir. Allah'a ve Resulüne iman edin diyen Allah'tır. Eti'ullah ve Resulehu, Allah'a ve Resulüne itaat edin diyen Allah'tır. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur diyen yüce yaratandır. Nisa 80. Ali İmran suresinin 31-32. ayetlerini okuyun. Bakın hele, kesinlikle Müslüman olmadığınızı anlayacaksınız. Ve şöyle diyecek kıyamet gününde: Ya veyleta, veyl bana, cehennem bana. Leyteni lemettekhz fulanen halila. Keşke Raşat Halife'nin peşine gitmeseydim. Keşke Ahmet Subhi Mensur'un peşine gitmeseydim. Keşke Mustafa İslamoğlu'nun, Mehmet Okuyan'ın, Bayraktar Bayraklı'nın, Abdülaziz Bayındır'ın ve diğer inkarcıların peşinde gitmeseydim. Ahu vah edecek. Parmaklarını yiyecek. Lekad adalleni ani zikri ba'de izca'eni. Bana hidayet geldikten sonra, lekad adalleni zikri. Kur'an bana geldikten sonra, peygamber geldikten sonra o beni yoldan çıkarttı, sapıttı. Evet, sapıttı.
Ve kâne şeytanu lil insani hazûlâ. Şeytan insanı böyle rezil rusva eder. Hem dünyada rezilsiniz ey inkarcı kefereler, hem de ahirette rezilsiniz. Ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi ittehadu hâzel Kur'âne mehcûra. Peygamber diyecek ki ya Rabbi bu benim kavmim Kur'an'ı terk ettiler, arkalarına attılar. Ey inkarcılar, siz Kur'an'a inanmıyorsunuz. Vallahi inanmıyorsunuz. Billahi inanmıyorsunuz. Kur'an'a inansaydınız peygambere tabi olurdunuz. Ey inkarcı 19 zındıkları! Siz kafir peygamberin peşine gidiyorsunuz Reşat Halife'nin. Kur'an'a uymuyorsunuz. Kur'an'ın dediğini yapmıyorsunuz. Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduvven minel mucrimin. Böylelikle biz her peygambere mücrimlerden, canilerden, kafirlerden ne yaptık? Düşman yarattık. Cenab-ı Hak buyuruyor. Ve kefa bi rabbike hadiyen ve nasira. Hidayet ve yardım eden olarak Rabbin sana kafidir. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu okuduğum ayetler de Furkan suresinin 27, 28, 29, 30, 31. ayetleriydi kıymetli kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hürmet ve selamla sizi rahmet ilahiyle baş başa bırakıyorum. İnşallah dua ediyoruz. Rabbim neslimizi bu inkarcı zındıklardan korusun, muhafaza eylesin. Amin.